Yoldaşlığımız buraya kadar Hayrabay. Gerisi Allah'a kalmış. Selametle.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Hoş geldin Baba Oruç.
Hoş gördük.
Duyduk ki bir zalim kefereyi tepelemiş, Bahri Sefit'teki Müslümanların yüzünü ak eylemişsin. İskenderiye'nin delikanlıları iznin olursa senin için ceyşiye oynamak isterler.
Eyvallah. Eyvallah.
Buyurun buyurun. Başlayın.
Ağa reis. Hana varıp bir tacın yerim. Sen geleceksin diye Isabel yaptırmıştır şimdi.
Yok. Ben eve gideyim İlyas. Despinam beni bekler.
Müsaade var mı ağam? Sağ olasın ağa reis.
Kara oğlum benim. Özledin mi kara ayak basmayı ha? Özledin mi?
Allah'ım ya Rabbim şuna bak hele. Bir kendi iyi de yer bir de şu hayvana verir. İyidelerini temkinliye gayrı. Anadolu'dan gelen gemileri denk getirip düşürmemiz mesele oluyor.
Benim kara oğlumun yediklerinde gözüm var İskender ağa. Günahtır.
Günah der bir de. Ya alma dedim şu hayvanı gemiye. Bin defa söyledim.
Hani kessem bu mübarekten vazgeçmem ha. Ama o bizim taifemizin nişanesidir.
Sen iyice azıttın horozcu ha. Neden sebep bizim nişanemiz olacakmış?
Çünkü bu horoz dedenin huyları aynı bizim reislere benzer.
Anlamadım.
Horoz denen hayvanın en belli hususiyeti kavgayı sevmesi ve bir yeri çöplüğü belledi mi oraya başka hiç kimseyi sokmamasıdır. İşte bu tam baba orucun huyudur.
Eyvallah yiğitler. Eyvallah.
Kızlar görmeniz lazımdı. Ağa reis bekle dedi. Bekle dedi.
Ee?
Sonra bekle dedi. Sonra toplar patladı. Horozcuyu kurtaran benim. Horozcu çektim kılıcı.
İlyas, Oruç ağan yok mu?
Yok be. Nerede? Gelir gelmez eve koştu.
Demek gemiden iner inmez evine gitti. Hani ben de seyahatte bir aksilik yaşandı mı onu konuşuruz diyordum.
Acı ama hakikat bu Isabel. Deryaları titreten baba Oruç, Despina yengemden biraz korkar. Ama konuşacaksak bana da sorabilirsin. Seyahate dair her şeyi anlatayım ben sana.
Lüzum yok. Eğlenmene bak.
Ne dedim ki ben şimdi anlamadım.
Ya ben seni Isabel'i kızdırmak için anlamazlıktan geliyorsun sanıyordum. Sen hiçbir şeyin farkında değilmişsin.
Ne diyorsunuz ya? Neyin farkında değilim?
Adın çapkını çıkmış ama kadın ruhundan zerre kadar anlamıyorsun İlyas.
Hmm.
Hı.